Bir bayram sabahıydı. Camiler bayram namazını kılmak isteyenlerle tıklım tıklım doluydu. Geç kalanlar bayram namazına yetişmek için koşturuyorlardı. Küçük Sami de babası, abi ve dedesiyle birlikte camideydi. Namazdan sonra dedesinin ve babasının elini öpen küçük Sami, abisine sarılarak bayramlaştı. Küçük Sami arabayı kullanan dedesine bakarak "Dedeciğim, nereye gidiyoruz?" diye sordu. Dedesi küçük Sami'ye gülümsedi ve "Hatırlıyor musun? Geçen seneki Kurban Bayramı'nda kınalı koçun kesileceğini öğrenince çok üzülmüştün." "Evet," dedi küçük Sami. "Babam üzülmememi söylemişti ve eklemişti. Onlar sadece bizim karnımızı doyurmak için kesilmiş olmaktan kurtuluyorlar. Gerçi bizim karnımızı doyurmak için kesilmeleri de Allah'ın onlara verdiği bir görev. Fakat kurban olmak için kesilmek çok daha önemli onlar için. Bu bayram onların da bayramı. Evet, böylece senin üzüntün de sevince dönüşmüş ve kınalı koça sarılarak bayramın mübarek olsun demiştin yavrum. Evet dedeciğim, hatırlıyorum. Bugün herkes bayram yapıyor. Ama yine de bayram yapamayan, bayramı kutlayamayanlar var değil mi Samiciğim? Evet dedeciğim, dedi küçük Sami. Ramazan bayramını hatırlayarak üzülmüştü. Fakir bir aileye erzak ve hediyeler götürmüşlerdi. Küçük Sami orada tanıştığı çocukla arkadaş olmuştu. Çocuğun hiç harçlığı yoktu. Küçük Sami her çocuk bayram yapmalı diye düşünmüş ve harçlığının yarısını ona vermişti. Küçük Sami tüm bunları düşünürken dedesinin arabayı durdurduğunu fark etmemişti bile. İşte geldik diyen dedesinin sesiyle kendine geldi. Dışarıya baktı. Tarihi bir binanın önünde durmuşlardı. Üstünde huzur evi yazıyordu. Binanın bahçesinden içeriye doğru yürürlerken dedesi bir yandan da pencerelere bakıyordu. Hüzünlü bir şekilde dışarıyı seyreden yaşlı bir dede dikkatini çekmişti. İçeriye girdiler. Her taraf yaşlılarla doluydu. Onları ziyarete gelenlerin yüzlerinde sevinç vardı. Fakat yaşlı insanlar kendilerini ziyarete gelen bu insanlardan çok daha mutlu görünüyorlardı. Dışarıdan gördükleri yaşlı dedenin olduğu odanın önüne geldiler. Onun hiç ziyaretçisi yoktu.
Dedesi küçük Sami'ye, "Yavrum, burası kimsesi ve kalacak yeri olmayan yaşlıların bulunduğu bir yer. Bak, herkesin ziyaretçisi gelmiş ama içerideki dedenin hiç kimsesi gelmemiş. Onu sevindirmek ister misin?" "Tabii ki isterim dedeciğim," dedim. Dedesi ve küçük Sami içeri girdiklerinde Osman Bey dalgın dalgın dışarıya bakıyordu. Sevgi dolu bir çocuk sesi duydu önce. "Selamın aleyküm dedeciğim, bayramınız mübarek olsun." Osman dede çok şaşırmıştı. Arkasını döndüğünde Sami'yi gördü ve çok mutlu olmuştu. Ve aleyküm selam yavrum dedi. Uzunca bir sohbetten sonra küçük Sami ve dedesi huzur evinden ayrılırken geri dönüp baktıklarında onlara mutlu ve minnettar bir şekilde el sallayan Osman dedeyi gördüler. Onlar da Osman dedeye el salladılar. Dedesi küçük Sami'ye dönerek, "Bu bayramda yine birilerini sevindirdin yavrum," dedi. Küçük Sami dedesine gülümseyerek baktı ve "Herkes bayram yapmalı dedeciğim," diye karşılık verdi. Mutlu bir şekilde arabalarına binip evlerine doğru yola koyuldular. Evet sevgili dostlar, bugün bayram ve biz bugünü coşkuyla kutluyoruz. Allah'a bol bol dualar ediyoruz. Aile büyüklerimizle görüşüyor, onların dualarını alıyoruz. Ama unutmayın, herkes bayram yapmalı. Bayram sadece bizim değil, herkesin mutlu olması gerektiği bir gün. O yüzden gördüğünüz, tanıdığınız ve tanımadığımız bütün herkesin bayramını kutlamalı. Onlara güzellikle, iyilikle yaklaşmalı. İyilikler yapılmalı ve onların da duası alınmalı. Unutmayın, herkes mutlu olduğunda bayram bayram olur. Bir masalımızın daha sonuna geldik. Bir başka masalda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.